Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam bir konuğumuz var. Arkadaşım İpek Sara. Hoş geldin İpek Sara.
Hoş bulduk Asya'cığım. Ne yapıyorsun? Ben şöyle yapabilirim.
Arkadaşlar, bu akşam koronavirüsten nasıl kurtulabileceğimizi öğreneceğiz. Arkadaşım İpek Sara bize yardım edecek.
Ben bununla ilgili çok güzel bir deney biliyorum.
Acaba ne? Bize de öğretir misin?
Evet.
Hadi o zaman başlayalım.
Önce ihtiyacımız olan malzemelerimizi sayalım. Karabiber,
Su,
tabak,
tabak. Son olarak sabun.
Hadi deneyimize başlayalım. Asya'cığım, şimdi tabaklarımıza su döküyoruz. Birinci suyumuz geldi. Bana da koy. Bunu ben kendim koyarım. Şimdi de üzerine karabiber dökeceğiz.
Karabiberleri neden döküyoruz?
Karabiberler mikroplar yani.
Bu mikroplar çok zararlı.
Ay, gerçek gibi ya. Gerçek koronavirüs gibi. Şurada boşluk açmış ya. Bol bol dökelim.
İpek Sara, bunlar şimdi sudaki mikroplar mı?
Evet, biberlerimizi döktük.
Peki İpek Sara, bu mikroplardan nasıl kurtulacağız?
Çözümü çok basit. Hemen sana gösterelim. Sabun kullanacağız. Şimdi ellerimizi sabuna sürelim. Hadi başlayalım.
Aa,
Karabiberler kaçtı.
İpek Sara, mikroplar da mı böyle kaçıyor?
Sabun mikropları kovuyor. Peki ne yapmamız gerekiyormuş Asya?
Koronavirüsten kurtulmamız için ellerimizi yıkamamız gerekiyormuş. İpek Sara, mikroplar sabundan korkuyor mu?
Evet, koronavirüs de korkuyor. Yani Asya'cığım, koronavirüsten korunmak için ellerimizi bol sabunla yıkamalıyız.
Haklısın İpek Sara. Aynı zamanda dışarı çıkarken maskemizi takmayı unutmamalıyız. Maskeyi nasıl takacağız?
İşte böyle. Bak. Güle güle koronavirüsler.